Hepinize merhaba arkadaşlar.
Minecraft'ın kendi sitesine tıklamayın, Golem diye bir site var, onun üstüne tıklayın.
Sonra aşağıya geliyorsunuz. Dur bir ben bir çevir yapayım. Aa, şurada boşaltma var. Ona tıklıyorsunuz. Ben de tekrar indir yazıyor çünkü ben indirmiştim. Sonra geliyoruz arkadaşlar böyle. Chrome 3 nokta üst üsteden indirilenlere bakıyorsunuz. Actions and Stuffs in yüklendiği zaman arkadaşlar dosyalar uygulamasına giriyoruz. Girdik mi dosyalar uygulamasına? Girdik. Download'dan Actions and Stuffs'ın üstüne tıklıyorsunuz. Oradan da açma şeklinden uygulamaya basıyorsunuz. Oradan da Minecraft'ın üstüne tıklayıp her zaman yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve böylelikle Actions and Stuffs modunuz yüklenmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like de abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.